Hala yazamadın mı? Tuz sana! Bugünlerde sen iyice üşüttün. Bu gidişle seni atarlar kızım. Aklını başına topla.
Ne yazsam bilemiyorum ki.
At bir şeyler işte. Artistleri evlendir, boşandır. Bir futbolcunun ayağını kır. Uydur işte bir şeyler. Yoksa halin iyi değil. Atacaklar, haberin olsun.
Ünlü aktörlerimizden falan filan feşmekan, geç yahu geç. Geçenlerde Avrupa'dan dönen manken İnci'nin dişi ağrımıştır. Dişi ağrırsa doktora gider gitmez... Üf! Beyhan Bey, söyle ne yazayım Allah aşkına, beynim durdu.
Bugünlerde kabadayılık modası revaçta. Silahlar, baskınlar, pavyon kapatmalar vesaire.
Öyle mi?
Hı. Böyle bir haber şişir.
Şişirmiş. Bu balon sanki. Şişir babam, şişir.
Ama isim verme. Başın benimki gibi derde girer sonra. Silahlar sıkıldı, kavgalar filan oldu de. Yaz işte, şişir.
Bir zorba silah zoruyla bir pavyonu kapattı.
Evet.
Kim kapattı? Hangi pavyonu kapattı? Ünlem ve soru işareti.
Zeynep, yazın hazır mı?
Hazır, hemen şimdi. Derhal.
Nasıl, haber iyi mi?
Eh işte, fena sayılmaz. Bir zorba silah zoruyla bir pavyonu kapatmış.
Ölü yaralı var mı?
Ölüsü yaralısı yok ama dükkanın altını üstüne getirmiş.
Çok silah sıkılmış mı?
Sıkacak tabii, sıkıysa sıkmasın.
Niye? Saldırmışlar mı?
Saldırmışlar ya.
Kim bu zorba? Hangi pavyonu basmış?
Şey, hani şu bir tane fotoğrafçı var ya, hani şey, şu bizim Piyade Osman.
Ya, bak sen işe!
Ya, pavyonu basmış kafası kızınca.
Hangi pavyon?
İşte o sırdır, onu da gazetede oku.
Şiş bakayım. Hadi biraz daha. Biraz daha pompalan. Ha gayret yavrum! Tamam, çekiyorum, dikkat. Tebessüm et, nefes alma. Dikkat et, çekiyorum. Tamam. Aman sakın sönme. Bak kızım, yine başımı derde sokmaya geldinse... Bırak şimdi numarayı, işte kapı orada.
Çok özledim seni, inan çok özledim. Gazetede oturuyordum.
Tamam, gazete oturuyordun, aklına bir yazı geldi. Yine yazmaya başladın değil mi? Bak, böyle bir iş için geldiysen hemen git.
İnan öyle değil. Gazetenin güzellik yarışması var, ona gireceğim de bir iki resim çektireyim dedim. Senden iyi fotoğrafçı var mı? Varsa oraya gideyim.
Başlama gene ya.
Ben gidiyorum. Akşam kaçta istersen evden al.
Hop, hop, hop dedik. 9-10 sıraları iyi mi he?
Olur. Hani bu gece bana sözün vardı ya?
Ne sözü?
Unuttun mu şekerim? Gece beraber olacaktık ya, öyle dememiş miydin?
Allah'ım sen bana kuvvet ver. Gece beraber mi olacaktık?
Ya, sabaha kadar hem de.
Yine başıma iş açacaksın. Ben seninle oldum mu, başım muhakkak belaya girer.
Bugün imkansız, çünkü hep senin kucağında olacağım böyle, sabaha kadar. Önce bir kulübe gider, hafiften iki kadeh atarız. Sonra düşünürüz.
Tabii, gideceğimiz yerden sağ çıkabilirsek değil mi?
Abi yarınki gazete.
Bir şişe viski içen Piyade Osman, İstanbul benden sorulur deyip silahını çekince Kennedy Kulüp savaş meydanına döndü. Bak sen! Bak sen şu gazetecilerin palavrasına! Puh! Ulan bizim dünyadan haberimiz yok, millete rezil ediliyoruz. Kim yazdı bu yazıyı bir bulsam, boynunu tavuk gibi kopartacağım. He, kapatan da bu mu? Bu mu Piyade Osman? <laughs> Ulan bunun alayı piyade olsa ne olur yani be! <laughs> Şu resme bak! <laughs>
Bir dakika bakabilir miyim? Bir şişe viski içen Piyade Osman, İstanbul benden sorulur deyip silahını çekince... Kennedy Kulüp savaş meydanına döndü. Tövbe yarabbim tövbe! Ne ulan bu?
Ne olmuş yani, bir haber işte.
Haber ama ne haber? Adamın kellesini götürdüler vallahi.
Acele etme, daha bir şişe bitmedi.
Yani cümbüş şişe bittikten sonra mı başlayacak?